Demokrasiye gelecek olursak, demokrasi nedir? İnsanların nefislerinin arzu ettiklerini özgürce yaşama biçimidir. Allahu Teala burada da müdahale ediyor. Diyor ki ey kulum, seni ben yarattım ve yaşama biçimini ben belirledim. Sen kendi arzu ve isteklerine uyarsan şeytanla arkadaş olursun ve cehennemi hak edersin diyor. Çünkü nefis insana kötülüğü emreder buyuruyor. Değerli kardeşlerim, ama diyor benim Kur'an'ıma uyarsan ben senin her arzu isteğini yerine getirmiyor olabilirim. Ama seni cennete götürecek arzu ve isteklerini yerine getirebilirim ancak. Sınırsız özgürlük vermiyorum diyor. Gördünüz mü? Demokrasiye de karşı çıkıyor Allahu Teala. Efendim, Allahu Teala laikliğe karşı çıkıyor. Demokrasiye karşı çıkıyor. Ben de özgürce yaşamak istiyorum diyorsa bir kişi, değerli kardeşlerim, buna daha yapabilecek bir sözümüz yoktur. Biz Hak ve Hakikat Partisi olarak hakkı tebliğ etmekle mükellefiz. Ama siz değerli kardeşlerimize, aziz milletimize buradan hakkı duyurduk. Allahu Teala'nın istek ve taleplerini duyurduk. Sizleri cennete götürecek sistemi anlattık değerli kardeşlerim. Bizleri bir kardeşiniz olarak dinleyin.